Herkese selam aleyküm. Eve geldim, bir de ne göreyim. Ee, bugün e, burada basın açıklaması olacak. Ee, mahşer günü gibi çok kalabalık insanlar toplanmış. Ee, basın açıklaması yapılacak sadece. Şöyle göstereyim. Şöyle. Ee, şöyle parkın etrafı bura.
He? Burada kalıyor.
Ee, herhalde bırakmıyorlar. Parka girişi bırakmıyorlar. Hep çünkü çevirmişler parkını. Kenarlarını. Dışını da bu otobüsten çevirmişler. İnşallah e, huzursuzluk çıkmaz. Basın açıklaması yapılır. Herkes evine gider. Kazasız belasız. Herkese Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Dostça kalın.